Şimdi yapay zeka ile birlikte insanı bir tarafa koyarak yapay zekayı sanki insan gibi algılamaya başladı. O zaman sorumuz şudur. Yapay zekaya bizlerin dikte ettiği, insanın dikte ettiği algoritmalarla her türlü şeyi öğretebiliyoruz. Bilimden sanata, tıp alanından yüksek teknolojilerin özellikle savunma alanına kadar her şeyi yapay zekanın algoritmaları vasıtasıyla oluşturabiliyoruz da. Mesela yapay zeka gözyaşının değerini biliyor mu? Mesela yapay zeka bir özür dilemenin ne anlama geldiğini anlayabiliyor mu? Veya yapay bir zeka bir sevincin bir kederden nasıl ayrılabileceğini bize anlatabiliyor mu? Dolayısıyla insanın yerine geçmesi planlanan yapay zekanın asla insanın yerine geçemeyeceği de fevkalade önemli bir hakikattir. Bunun için çok tehlikeli olarak özellikle yeryüzünde devam eden şeytani bir oyunun parçası olan insansızlaştırma sürecinin bir aracı olarak yapay zekanın kullanılmasına müsaade etmemeliyiz. Yapay zekanın gelişmesi insana hizmet ediyorsa, insanın varlığına katkı sunuyorsa, insanın huzur ve adaletine katkı sunuyorsa hiç şüphesiz insanidir. Dolayısıyla